Merhabalar, ben Rabia Çolak. Bu haftaki konumuz bize göre ahlaka aykırı davranışları örneklemekti. Ben de ahlak dışı davranışlara örnek teşkil edecek bazı olaylara ait resimleri topladım. Mesela şiddet ve tacizin her örneği benim için ahlak dışı davranışlara çok iyi birer örnektir ve bu davranışları sergileyenler ahlaksız kimselerdir. Aynı zamanda küfür etmek de bana göre ahlaksız bir kişinin davranışına örnektir. Ahlaka aykırı davranışa örnek ararken sosyal medyada böyle bir video ile karşılaştım. Müşteri çekmek için aslanın dişlerini ve tırnaklarını söküp aslana eziyet ederek eğleniyorlar. Bu ve buna benzer birçok olayla karşılaşıyoruz maalesef. Bu davranışlar ahlak dışıdır ve ahlaksız insanların yapabileceği davranışlardır. Son olarak üstünlüğün en büyüğü güzel ahlaktır sözüyle videoyu bitirmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.